Böyle e, ağaçtan yapma bir köprü var.
Zonguldak
Aracın karşıya geçmesi mümkün değil.
Görmediğim hiçbir yer
Köprünün başında bu tarafta bir kulübecik var. Buranın dörtte biri kadar büyüklükte. Kulübeden acı acı duman çıkıyor. Biraz kesiliyor, biraz çıkıyor, biraz kesiliyor, biraz çıkıyor. O arada ağaç dallarıyla, kavak dallarıyla dışını örmüşler. Kavakların arasından da e, duman çıkıyor. Ya dedim şoför arkadaşa, bu köye gidemeyeceğiz gitmeye ama geri de dönmeyelim. Bu kulübe nedir? Kulübedeki amcayla bir konuşalım. Hadi bir gideyim dedim. Ahşap köprüyü geçtim. Kulübenin kapısını böyle bir gıcır çektim. E, menteşe yerine meşinlerle yapmışlar. Ayakkabı parçalarıyla böyle kapı sürünerek açıldı. Gördüğüm manzaraya çok şaşırdım. Ve çok üzüldüm. Hala da etkisindeyim. Bir bayan öğretmen, daha yeni, yeni öğretmen olmuş. O köye vermişler. Köyde okul, köyün içinde değil, bu derenin kenarına baraka şeklinde yapılmış. İçeride on on iki tane öğrenci var, değişik sınıflardan. Kenarda bir uyduruk soba, üstü naylonla örtülü, kenarları naylonla çevrili bir baraka. Ne yapıyorsunuz burada dedim. Bayan öğretmen geriye döndü, diz kırmış, sobayı yakmaya çalışıyor. Diz kırmış, geriye döndü. Dedi ki ders yapıyoruz burada. Sen ne yapıyorsun burada öğretmenim dedim. Sobayı yakmaya çalışıyorum çocuklarım üşümesin diye dedi. Peki dedim, niye buraya yapmışlar bunu dedim. Köyün içinde yer yok mu? E dedi, diğer köyün çocukları da gelsin diye yaptılar dedi. Yarı köyün nüfusu başka yerden buraya geliyor. Yürüyerek gelsinler diye bu mesafeye yapıldı dedi. Benim gözlerim doldu. Orada bir iki soru sorduk. Atatürk'ü sorduk. Tanıyor musunuz? Başkentimiz neresi falan. Çocuklar tabii üşümeyle baş başa. E, cevaplar çok olumlu değil. Orada duygulandım, dışarıya çıktım ve bir köy öğretmeni şiiri yazdım. İzniniz olursa onu da okumak isterim. Sıkılmadıysanız, sıkıldıysanız bırakın. Ben bu köyde öğretmenim. Şu gözlüğü çıkarmam lazım. Düşsün. Bana bir görev verildi. Ben bu köyde öğretmenim. Sevgi, saygı gösterildi. Ben bu köyde öğretmenim. Toplarım oğlanı kızı, öğretirim yeni yazı. Kimse kesemez bu hızı, ben bu köyde öğretmenim. Destek verin, usanmayın. Okunma, okutmaktan utanmayın. Sakın misafir sanmayın, ben bu köyde öğretmenim. Çatı aksa kapatırım. Çağdaşlığı anlatırım. Yerim ayrı, çok hatırım. Ben bu köyde öğretmenim. Hiç kimseden yok çıkarım. Herkese eşit bakarım. Gün olur soba yakarım. Ben bu köyde öğretmenim.
Cehalet değildir kader. Deme sakın böyle gider. Uzak yakın ne fark eder? Ben bu köyde öğretmenim. Bu hoş tada siz de varın. Aydınlık gelecek yarın. Umuduyum çocukların. Ben bu köyde öğretmenim. Büyük şehirden gelmişim. Çocuklarla dolu peşim. Kolay değil benim işim, ben bu köyde öğretmenim. Başta biraz bocalarım, yol gösterir hocalarım. Dava büyük, ben de varım. Ben bu köyde öğretmenim. Bu şiiri şimdi bile gözlerim doldu, inanın, samimi söylüyorum. Tabii bu tür anılarımız da oldu. Ee, iyi kötü otuz beş sene bizlere bu mesleği öğreten onlardan bir tanesi Sabahattin abim. Onun ellerinden öpüyorum. Ona sağlık diliyorum.
Estağfurullah, sağ olun. Sizler çok iyiydiniz.
İbrahim abimi ta Sivas'tan biliyorum. Akif'le masa arkadaşlığımız çok olmuştur. Ee, yirmi beş yılın üstünde eğitimler yaptım. Oradaki güzel arkadaşlarımı tanımak e, lütfuna erdim. E, güzel güzel anılarımız var. Sizleri sıkmak istemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzelliği bize yaşattınız. Çok çok sağ olun, var olun. Sonraki toplantılarda umarım yine karşılaşırız.
İnşallah.